Bir ilköğretim okulunda okullar arasında düzenlenecek şiir dinletisi ve şiir okuma yarışması için uygun öğrencilerin seçilmesine yönelik faaliyetler sürdürülecektir. Okul yönetimi bu konuya ilişkin sınıf rehber öğretmenlerine bir duyuru yapmıştır. Bu durumda sınıf rehber öğretmenlerin öğrenci seçiminde aşağıdaki tekniklerin hangisinden yararlanması en uygundur? Arkadaşlar öncüle baktığımızda yapılacak bir şiir okuma yarışması ve şiir dinletisi için bir alanda uygun özelliği olan öğrencilerin seçilmek istendiği anlaşılmaktadır. Şimdi bu bilgi ışığında seçeneklere bir bakalım. Vaka kaydı A seçeneğinde verilmiş. Arkadaşlar vaka kaydı öğrencinin manidar bir davranışının olduğu gibi kaydedildiği bir gözlem tekniğidir. Oysa ki bizim burada bireylerin özelliklerine ilişkin bilgi sahibi olmamız gerekmektedir. Ondan dolayı vaka kaydı uygun bir yol olmayacaktır. B'de sosyometri verilmiştir. Sosyometri grup içi ilişki ve iletişim ağları ile ilgili bilgi veren ve başkalarının kanlarına dayalı bir tekniktir. Arkadaşlar sosyometri gruplara ilişkin bilgi verdiğinden yine benimsenmesi ya da yararlanılması uygun bir teknik değildir. C'de vaka konferansı denilmiştir. Vaka konferansı arkadaşlar bireyle ilgili bir vaka incelemesi yapıldıktan sonra bunların uzman eşliğinde değerlendirilmesine işaret eder. Vaka konferansı da böyle bir durumda incelenecek ya da yararlanılacak bir teknik değildir. D'de ise özellik kayıt çizelgesi denilmiştir. Özellik kayıt çizelgesi gözleme dayalı bilgi edinilen bir tekniktir ve arkadaşlar adı üstünde özellik kayıt çizelgesiyle bireyin belirgin bir alandaki özelliğine ilişkin gözlem yapılması ve bu konuyla ilgili bilgi sahibi olunması söz konusudur. Bundan dolayı öğretmenlerin özellik kayıt çizelgesinden yararlanmalarının uygun olduğunu söyleyebiliriz. Ve E seçeneğine de bakalım, neden olmadığını açıklayalım. Onun da E'de ise vaka tarihçesi denilmiş. Vaka tarihçesi bireyin arkadaşlar durumunun kronolojik bir şekilde değerlendirilmesiyle ilişkili ve yine bizim ihtiyacımız olan teknik değildir.